Evet Oğuz, başlayalım. Okuyalım Oğuz Berk. Sesin gelmiyor. Ben mi kapattım sesinizi?
Yo öğretmenim, benimki açılıyor.
Oğuz Berk.
Başlattık öğretmenim. Şimdi sesini kapat.
Oğuz Berk başla.
Öğretmenim ben
Aa, öğretmenim soruyu mu çözeyim şimdi? Sesinizi az önce duyamadım.
Evet, evet.
11 tamam. Ha tamam. 11 11 bir filmin 5.9 izlenince ara verilmiş. Ara verilene kadar filmin 60 dakikası izlendiğine göre filmin tamamı kaç dakika sürmektedir? Öğretmenim yazayım mı?
Evet. Evet, olur.
Öğretmenim 60'ı şöyle şimdi yazacağız. 60 bölü 5. 5'i getirelim. 5 ile gelince öğretmenim 12 etti. 12 ile gelince 60 oluyordu.
Evet.
Öğretmenim yanlış olmadı mı?
Çıkarttınız.
9'la bölecektik sanırım.
Hayır, doğru.
Çarptım.
5'te 9.
Öğretmenim ben 9'la çarptım, 5'le böldüm.
Tamam, o da öyle yaptı.
Hayır
108 mi öğretmenim? Sanırsam 108.
Tamam, güzel. Aynısı. Doğru.
ben öyle yapmadım öğretmenim. Ben şöyle bir şimdi yaptım.
Erdal Yiğit aynı şeyi yaptı. Seninkinin tersini yaptı. Şu film olsun arkadaşlar. Bunu 9 parçaya bölelim 9'a. 1, 2, 3, 4, değil mi? 5, 6, 7, 8, 9. Arkadaşlar bakın bunun 5 tanesini izlemiş mi?
Evet.
5 tanesi kaç dakikaymış? 60 dakika değil mi?
5 tanesi 60 dakika.
60 arkadaşınızın dediği gibi 5'e bölersek 12.
Hı hı.
Her biri 12 mi bunların?
Öğretmenim ben şöyle yaptım.
Aynen 11 dakika.
Yine olur mu? 60 ile 9'u çarptım. Çıkan sonuçla 5'i böldüm.
12, 12 olur dedim ya. Daha sonra 12 ile neyi çarptık? Tamamı 9 parça olduğu için 9'u çarptık. O da 108 dakikaymış filmin tamamı. Tamam mı?
Evet.
Hı hı.
Evet.
Öğretmenim 12 ben yapabilir miyim Samet?
Evet Samet.
Ayça Hanım aldığı saç kurutma makinesinin parasının 2 bölü 15'te ikisini peşin ödemiştir. Ayça Hanım'ın peşin ödediği para 40 TL'dir. Buna göre saç kurutma makinesinin fiyatı kaç TL'dir?
Evet.
Öğretmenim ben ilk başta 42 ile böldüm. Sonuç 20 buldum ben.
Evet. 15'te ikisi olduğuna göre 40'ı 2'ye böleceğiz.
15
20.
Böldük 20, 20'yi de 15 ile de çarpacağız öğretmenim.
Evet.
300. 300.
300 TL'si 300 TL değil mi tamamı? 40 lirasını peşin ödemiş, tamamı 300 lira.
Evet.
Güzel. Geçiyorum.
Öğretmenim ben yine tersten yapmışım.
Tamam. 12 ile bitti. Evet, hemen hızlıca buraya geçtik. Kim yapacak?
Erdal Yiğit öğretmenim.
Buse.
Buse.
Öğretmenim Erdal Yiğit.
Buse.
Öğretmenim 240 sayısının 5 bölü 6'sını kaç, 6'sı kaçtı demiş.
Evet.
Burada 246'ya böldüm. 40, 246'ya böldüm. 40 çıktı. 40'ı da 5 ile çarptım 200.
Gayet güzel. Evet. Güzel. Burayı da geçiyorum. İkinci soruyu da Serra.
Öğretmenim ben bunu çok anlayamamıştım.
Serra bir oku.
Öğretmenim ben 7. soruyu yapmak istiyordum.
Tamam, o zaman hemen bakıyorum. Serkan.
Öğretmenim.
Öğretmenim
Evet.
ben bu soruyu anlamamıştım.
Tamam, anlatacağım. Serkan bir yapsın. Evet.
Öğretmenim bir okulda 500 tane öğrenci varmış. Bu öğrencilerin onda üçü kız öğrenciymiş. Buna göre okuldaki erkek öğrenci sayısı kız öğrenci sayısından kaç fazladır demiş öğretmenim.
Evet. Evet.
Öğretmenim şimdi burada önce 500 ile 100'ü böleceğiz. Aman 10'u böleceğiz.
Evet. 500'ü 10'a bölelim. Ne eder?
50.
50 eder. Evet.
Öğretmenim 50 ile 3'ü çarpacağız.
Evet.
150.
150 eder. Bu bulduğumuz nedir? Bu bulduğumuz?
Öğretmenim bu bulduğumuz kız öğrenci, erkeğe bulacağız.
Kız öğrenci sayısı. Bunu anladın mı Ezgi Deniz?
Evet öğretmenim, buraya kadar ben de yaptım.
Buraya kadar anladın. Tamam, buraya kadar anladım. Buradan sonra erkekleri bulalım. Serkan.
Öğretmenim 500 ile 150'yi çıkaracağız.
Ne eder?
Nedir öğretmenim? 0, 5, 3.
350 kişi de
Öğretmenim tamam yaptım.
Evet.
erkek öğrenci sayısı.
Öğretmenim neden 500'den 150 çıkardık?
Çünkü diyor ki erkekler kızlardan kaç fazladır? Erkekleri bulduk. Evet, o zaman erkeklerden
Öğretmenim. Erkeklerden öğretmenim kızlar çıkaracağız yine.
çıkaralım.
Hocam 3 tane Salim var.
0, 0, 2.
2. O zaman aradaki fark 200 değil mi arkadaşlar?
Öğretmenim.
Öğretmenim 3 tane Salim var.
Maşallah ben de diyorum ki
Öğretmenim sayfa kaç?
katılım ne kadar çok diyorum ben de.
Tam maşallah öğretmenim. Neredeyse matematik dersinde ilk defa 16'ya ulaştık.
Sayfa kaç öğretmenim?
Salim sağ olsun. Sayfayı söyleyin arkadaşlar.
Salim.
Öğretmenim
118.
18.
son anda ben de yaptım, doğru çıktı.
Evet.
Öğretmenim
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Teşekkürler.
Evet.
3 yapabilir miyim öğretmenim Samet?
118 sayfa.
3 yapabilir miyim Samet?
Öğretmenim bir şey söyleyeceğim de ben şu sizin matematik grubunu almamış Ezel.
Ezel gruba unutma arkadaşlarını almayı.
Öğretmenim ben onu gruba yazdım öğretmenim. Bir sürü kişi şey ben de almamış yazdı.
He. Onu nasıl yapabiliriz, halledebiliriz Ezel?
Öğretmenim Ezel sizin yönetici yaptığınız
Öğretmenim ben yeni bir tane kursam.
Ezel bir konuşsun Ezel.
Hayır yapılmıyor.
Ezel duyuyor mu bizi?
Öğretmenim bazı kişileri alamıyorum. Herkesi bulamıyorum. Yazmaları lazım. Kişiye eklemek zorunda kalıyorum.
Arkadaşlar siz ne yapacaksınız biliyor musunuz? Ezel şuraya telefon numaranı yaz. Söyle bakayım numaranı.
Bir dakika öğretmenim.
Öğretmenim ben de yapabilir miyim?
Yapmayanlardan bakıyorum.
Öğretmenim ben yapmadım.
Ezel. Ezel.
Öğretmenim ben bu soruyu tam anlayamamıştım. Biraz yardım edebilir misiniz?
Tamam o zaman Ceren.
Tamam. Simge bir deneme sınavında 120 sorunun 5'te birini boş bırakmış. 12'de birini yanlış yapmıştır. Buna göre Simge bu deneme sınavında soruların kaç tanesini doğru yapmıştır?
Evet.
Şimdi öğretmenim 120 soru vermiş. 12'sini yanlış yapmış.
Evet. Hayır 12'sini değil.
Şimdi bir dakika öğretmenim.
5'te birini boş bırakmış. 12'de birini yanlış yapmış. Şimdi 5'te birini nasıl, Alefe yapma. Nasıl bulacağız 120'nin 5'te birini? 120 sorunun 5'te biri nasıl bulunur Ceren?
Öğretmenim bölelim.
Evet bölelim. Kaça?
5'e 12 öğretmenim.
Önce boşları bulalım. 5'e bir bölelim. Alefe yazma. Evet. Ne eder? Burası 24 mi eder? 24 tanesini 24 soru boş.
Evet. 20.
Sonra yine aynı şekilde bak dikkat et. Yine 120 sorunun 12'de birini yanlış yapmış. Ne yapacağız o zaman? 120'nin 12'de birini nasıl buluruz?
Bölerek öğretmenim.
Bölerek neye bölelim?
12'ye.
Evet, ne eder?
Bir dakika.
120'yi 12'ye bölersek ne eder arkadaşlar?
Ali Efe.
Öğretmenim.
12'yi 12'ye bölersen 1. Yanında da bir sıfır var.
10 öğretmenim. 10 ediyor.
10. 10 soru yanlış. Peki doğruları nasıl bulacağız?
Şimdi öğretmenim 30 120 soru varmış.
Evet.
24 ile 10'da topladım. 34 ediyor. 120'den 34'ü çıkartalım.
Güzel. 120'den de 34'ü çıkarırsak buluruz. Bu da ne eder?
86.
86. Arkadaşlar ses yankı yapıyor. Kapatmanız lazım.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Öğretmenim.
Evet, evet.
Ben sizin YouTube kanalınıza girdim. Gönderdiğiniz videolara da baktım. Ama geçenki yaptığımız derslerin videosu yoktu. Bulamadım.
Bir tanesini sadece gruba attım. Diğerlerinin hepsini attım YouTube'a.
Hayır öğretmenim yoktu. Baktım ben.
Sen hangisini istiyorsun?
Ben hepsini izledim öğretmenim.
Ya hayır. Geçen dersteki tamam.
Geçelim.
Devam edelim. 3 bitti. 4. Evet. 4.
Ben yapabilir miyim?
Evet Ezgi Deniz.
Öğretmenim ben hiç yapmadım öğretmenim. Ben hiç yapmadım lütfen.
Diğerini sen yap Ali Efe.
Öğretmenim
Bir sonrakini sen yap. Evet.
hangi öğrencinin söylediği ifade yanlıştır diyor öğretmenim.
Evet.
Birincisi 1 bölü 7'nin 8 olan sayı 56'dır.
Evet. 7'de biri 8 olan sayı 56'dır.
Öğretmenim bu doğru. Ben yazabilirim diye. Öğretmenim bu doğru.
Doğru. Çünkü burada ne yaptık? 7 ile 8'i çarptık. Peki B?
Öğretmenim B de doğru.
Çünkü 10'la neyi çarptık?
Öğretmenim bir dakika.
Eskiden 9'a bölüyorduk. Şimdi 9'la
Çarpıyoruz öğretmenim.
ters işlem değil mi? 90. 90'ı da neye böleceğiz?
Öğretmenim 2.
O da ne eder?
45.
Peki Ceyhan
Öğretmenim Ceyhan yanlış.
yapalım birlikte. 30'u
6'ya böleceğiz.
6'ya bölsek 5. 5 ile de 5'i çarpsak
Öğretmenim 25 yapar. O yüzden 40 değil.
25. Bu yanlış. Ve son.
O doğru.
Çünkü
14 ile 2'yi öğretmenim bir dakika.
14 ile 12'yi
14 ile 12'yi bölersek,
Öğretmenim şu C'yi yanlış
çarptık.
pardon çarparsak yanlış zaten o.
yazdınız.
14 ile 12'yi çarparsak
Cevap yanlış zaten bu.
Yok öğretmenim 30'u 5 yani 30'u 6'ya böldünüz. 36 ile çarpıp 5'e bölecektiniz.
Ha pardon. 30'u 5'e bölecektik değil mi?
Evet öğretmenim.
Düzeltelim. 30'u çarpacaktık 6 ile 180. 180'i de 5'e bölecektik.
ama gene de yanlış oldu.
3 kere 5 15. 36 mı ediyor? 36 edecekti.
Evet.
Burada da 14 ile 12'yi çarpabilirsiniz veya daha kısaltmak isterseniz önce bölmeyi yapabilirsiniz. Önce o zaman 12'yi 3'e bölebilirsiniz değil mi?
Ben önce evet 12'yi 3'e böldüğümüzde öğretmenim 4 yapar.
4. 4 ile de 14'ü çarparsak
Öğretmenim 56 yapıyor.
56. Bu da doğru.
Doğru.
Güzel. Tamam, geçtim arkadaşlar.
Öğretmenim Samet.
Bunu Ali Efe yapacak.
Öğretmenim
Evet, Ali Efe.
Öğretmenim bunu ben yapıyordum. Öğretmenim bunu ben yapıyordum.
Tamam, yap.
Hemen öğretmenim. Cansu'nun boyu Ozan'ın boyunun 9'da 7'si kadardır.
Evet.
Cansu'nun boyu 126 santimetre olduğuna göre Ozan'ın boyu kaç santimetredir? Öğretmenim bir dakika ben yapabilir miyim tahtaya?
Evet. Evet. Yalnız dikkat et, burada ters işlem mi var, normal işlem mi var?
Ters işlem öğretmenim şey yaptım biraz.
Hayır, ters işlem yok. Ters işlem olsaydı senin dediğin doğruydu. Burada normal işlem var. Yani 126'yı 9'la çarpmayacaksın. 9'a böleceksin. Çünkü şu böl diyor. Niye? Çünkü
Ha, evet öğretmenim evet.
Cansu'nun boyu 126 santimetre. Yani 126'nın 7 bölü 9'unu bulacağız.
Tamam öğretmenim.
Evet. Evet.
Evet, güzel.
Öğretmenim direkt 0 0 yazayım yoksa şey oluyor da.
Tamam, anladık. 14. 14 ile de 7'yi.
14 ile de 7'yi çarpacağız öğretmenim.
Evet, onu da çarpalım.
Hemen öğretmenim.
Güzel. 98 eder. Çok güzel.
Doğru.
Geçtik. 2 dakika var. Yetişirse yapalım bir soru daha. Evet, bunu da Serra'ya, ha 7'yi mi yapacaktın Serra sen?
Yetişmez bence.
Peki kim yapmadı? Buse.
Ben Erdal yapabilirim.
Öğretmenim Ezgi yapsın. Ezgi yapmadı.
Erdal.
Hocam Akif de yapmadı.
Hocam Erdal.
Buse yapsın bunu bir. Buse.
Öğretmenim ben yaptım.
O zaman Akif yapsın.
Hocam Aslı parasının 6 bölü 1'i ile bir yelek, 15 bölü 4'ü ile bir hırka almıştır. Yeleğin fiyatı 50 TL olduğuna göre hırkanın fiyatı kaç TL'dir?
Evet.
50 TL. Hocam yeleğin fiyatı 50 TL 6 bölü 6 kere 300 lira hocam.
Yeleğin fiyatını kes. Güzel. Çünkü bir dakika. Yeleğin fiyatını kesir olarak vermiş, fiyat olarak vermiş. Değil mi?
Hocam 6 ile 50'yi çarpacağız 300.
Çok güzel. Bekle bir dakika. 6 ile 50'yi çarparız 300 lira. Yani ters işlem yaptık değil mi?
Evet.
Güzel. Alefe yazma. Evet. Sonra.
Öğretmenim renk deniyorum bir dakika.
Ondan sonra hocam 1 ile 1 yelek 15 bölü 4'ün ne parası?
Evet.
300 TL 315'e böleceğiz hocam.
Ha, 300 TL'ye hırkayı ne kadar almış bulalım. 300'ü 15'e böleceğiz Mehmet Akif. Ne eder?
Hocam bir hesaplayayım 20.
Çok güzel. 20 ile de
20 ile de 4'ü çarpacağız.
evet.
Hocam 80.
Ha, demek ki hırkanın fiyatı 80 TL.
Aymış.
Değil mi?
Evet.
Öğretmenim 8'i ben yapabilir miyim?
Öğretmenim Samet.
Fiyatı. 7'yi arkadaşım yapacak.
7'yi yapabil...
Öğretmenim 8'i ben yapabilir miyim? Öğretmenim 8'i ben yapabilir miyim?
Bir dakika. 7'yi Serra yapsın da bir. Serra.
Ama öğretmenim dersimiz bitti.
Ha, ders bittiyse diğer ders.
Merve bu.
Öğretmenim ben hatırlamıyorum da sayfa kaç?